Sözünde durmayan düşmana ne etmek lazım bala diyesin.
Sözünde durmayanın dostuna düşmanına bakılmaz beyim. Cezası neyse kesilir.
Biz de öyle edeceğiz. Ticaret yalnızca garptan şarka akmaz. O tekfurların kervanları Türkmen obalarının etrafından döner. Biz de onların ne vakitte nereden geçeceğini öğreneceğiz. Öğreneceğiz ki onların cezasını keselim.
Beyim, nicedir yağ kervanlarını Hızılbeyoğlu obasının ardındaki darboğazdan geçirirler. Atam Umur Bey, imdiye dek ne vurdu ne baç aldı. Nasibi Osman Bey'dir.
Ben de işittim ki o kokuları, baharatları taşıyan kervanları bizim yılanlıktan geçer. İyi korunur. Ama yeteri kadar değil.
Diyesin o halde Turgut Bey. Akın vardır diyende kaç tane alp çıkarırsın?
Toyundan ihtiyarına, eli pusat tutan bütün oba alpimdir. Sen sefer var diyesin Osman Bey.
O vakit beylere salık verirsin. Osman Bey buyruğudur. Cümlesinin güzergahı bilinecek. Tek bir küffar kervanı dahi Bitinya'ya girmeyecek. Bitinya'dan çıkmayacak.
Buyruk senindir beyim.
Buyurundur beyim.
Bu savaş küffarla Müslümanın arasındadır. Onların nihai amacı haçın gölgesi altında toplanıp bizi bu topraklardan sürmektir. Biz ise hilalin nuru altında toplanıp onların karşısında dikileceğiz. O kafirlerin birliği birbirlerine sırt dönene kadardır. Lakin bizim birliğimizse ezelden bu yana her daim sırt sırtadır. Allah bizimledir.
Allah bizimledir.
Allah inananlarladır beyim. Muzaffer olasın inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Müsaadenle beyim.
Müsaade.
Osman Bey,
Haberler güzel Feodor. Dostumuz Yun işi başarmış gibi görünüyor. Yarın Gregor buraya gelecek. Yanında da değerli bir emanetle. Sen yarın kervana git. Papazı ben alırım.
yokluğumda obama sahip çıkmış, yaralarını sarmışsın. Eyvallah.
Biz bunca sözü laf olsun diye mi ettik Turgut Bey? Kardeşlerimizin yarasını sarmak bizim vazifemizdir.
O vakit bana şunu da diyesin. Papaz Gregor'un geri döneceğini bilmesen, benimle gene takas eder miydin?
Cümle küffarın en kıymetlisinin dahi senin kadar değeri yoktur gözümde. Seni ardımıza komazdık Turgut Bey.
Var olasın. Belli ki Osman Bey Türkmen'e başlık etmek ister. Evvelinde bizi tanısın bilsin. Kimin baş olacağını talih belirleyecek. Atalarsa bu kutu veren Yüce Allah'tır. Değil mi Kutan?
Osman Bey'in beceremediği işi biz edeceğiz. Anlat bakalım, neler öğrendin?
Beyim, bu Katalanlar akçe için yaşarlar. Belli bir yerleri yok. Ormanda, kuytu köşelerde yer tutarlar. Bazı vakitler kervan basar yağma ederler. Dinleri, imanları akçe beyim.
Demek kervan basarlar. Alplerini hazır tutasın Kutan. Yağma ettiği akçelerle Anselmo'yu gömme vaktidir.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.